Merhaba arkadaşlar, Rehberin Kitabı hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum. Y K S sürecinden dolayı. Mezun senemdi ve videoları çoklu çekip farklı zamanlarda atıyordum. Sanırım beş aydır çekim yapamıyorum. Şu anda tercih süreciyle uğraşıyorum. Tercih sonuçları açıklanınca kanalın formatında değişiklik yapmayı planlıyorum. Uzun zamandır aklımdaydı. Fakat dediğim gibi Y K S sürecinden dolayı fırsatım olmadı. Videoya geçmeden önce biraz bu formattan bahsetmek istiyorum. Tabii ki yine kitap tanıtım videoları çekmeye devam edeceğim. Onda bir değişiklik yok. Ee, belki videoyu çekme şeklinde bir farklılık olabilir. Dediğim gibi Y K S süreci benim için bitti. İki sene boyunca elde ettiğim tecrübeleri, nasıl bir çalışma sistemimin olduğunu, bu süreçte neler hissettiğimi, denediğim farklı deneme çözme stillerini, kısacası size yardımının dokunacağını düşündüğüm bu süreçle ilgili bilgiler paylaşacağım. Bu arada Y K S sonucumu da söylemeden geçmeyeyim. Y K S iki bin yirmi bir T Y T sıralamam yirmi iki bin, A Y T sıralamam yirmi dokuz bin. Geçen seneye göre T Y T'mi yüz bir binden yirmi iki bine, A Y T'mi ise elli binden yirmi dokuz bine çektim. Ee, bu sıralamaya göre diş hekimliği geliyor. Üniversiteler açılınca diş hekimliği hakkında merak edilenler, diş hekimliğini tercih etmek isteyenler için bilgiler, dersleri, çalışma alanları, eğitimi hakkında videolar çekeceğim. Ayrıca tercih sonuçlarında, e, açıklanıp gideceğim üniversite belli olursa üniversitem hakkında tanıtım videoları da çekmeyi planlıyorum. E, eğer istek olursa diğer üniversiteler ve kampüsleri hakkında da videolar çekeceğim. Genel olarak bunları yapmayı planlıyorum. Bu arada kanalın adında da değişiklik olacak. O da sürpriz olsun. Bu tarz yeni içerikler için abone olmayı ve zile basmayı unutmuyorsunuz. Şimdi videoya geçelim. Bugün iki kitap birden tanıtacağım. Kafa Dengi Yayınları'nın A Y T Fizik Soru Bankası. İki kitap halinde. Birinci kitabında on birinci sınıf konularını, ikinci kitabında da on ikinci sınıf konularını almış. Birinci kitap toplam iki ünite var birinci kitapta. Kuvvet ve hareket, elektrik ve manyetizma, üşenmedim ve saydım. Birinci ünitede toplam yedi yüz otuz sekiz tane soru. İkinci ünitede ise üç yüz seksen üç tane soru. Toplamda bin yüz yirmi bir tane soru var.
Ee, bu kitabın T Y T'sini de tanıtmıştım. Konu başlangıcında bu konuda bunlar var yazan sarı bir kutucuk var. Bu konudaki kazanımlar yazmakta. Bilmeden Olmaz adlı mavi kutucukta ise konu hakkında özet bilgiler yer alıyor. Ardından da çözmeden olmaz soruları geliyor. Bunlar e, bittikten sonra konular biriktikçe öğrendiklerimizi test edelim de konuları karma bir şekilde sunuyor. Şöyle öğrendiklerimizi test edelim. İçerik olarak kitap bu şekilde. Cevap anahtarları testin hemen altında yer alıyor. Şimdi ikinci kitaba geçelim. Yine üşenmedim ve sizin için e, ünitelerin soru sayısını hesapladım. Birinci ünite düzgün çembersel hareket yüz altmış sekiz tane soru var. İkinci ünite basit harmonik hareket seksen yedi tane soru var. Üçüncü ünite dalga mekaniği yüz yirmi beş tane soru var. Dördüncü ünite atom fiziğine giriş ve radyoaktivite yüz altmış altı tane soru var. Beşinci ünite modern fizik yüz otuz bir tane soru var. Modern fiziğin teknolojideki uygulamaları altıncı ünite altmış bir tane soru var. Toplamda bu kitapta yedi yüz otuz sekiz tane soru var. Her iki kitapta toplamda bin sekiz yüz elli dokuz tane soru var. Şimdi içeriğine geçelim. Dediğim gibi on ikinci sınıf konularını içeriyor. Bu kitabın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Konu özetleriyle birlikte çözülen konular pekişiyor ve karma gelen sorular ile ünite tam oturuyor. Ki bu sene soruların geçen senelere nazaran daha zor olduğunu düşünüyorum ve konunun mantığını, e, bilinen bilgiyi yorumlayarak sonuca ulaşma vardı bütün soruların mantığında. Bu kitabın da bu konuda çok ideal olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı çözmeden sınava girmenizi tavsiye etmem. Videonun sonuna geldik.
Umarım işinize yaramıştır. Bir nebze olsun yardımım dokunmuşsa ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.